Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Arkadaşlar şimdi öyle güzel bir şey yapacağım ki ben bunu her sabah bir kaşık yiyorum. Aç karnına her sabah bir kaşık yiyorum. Çok iyi geliyor. Ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Dereotum var. Önce onu koyuyorum. Kişniş. Kişnişin buralarını çok seviyorum böyle arkadaşlar. Şöyle tam buğday ekmeğin arasını açıyorum. Kişniş, çeliston biber, biraz nane, biraz dereotu koyuyorum. Limonu da sıkıyorum böyle. Bazen öyle ekmeği arası yapıyorum kendime. Çok lezzetli oluyor. Domates de koyuyorum. Güzel oluyor. Nanem var. Nanemi de koyacağım şimdi. Cevizlerimi koyuyorum. Yarım çay bardağı kadar da zeytinyağı koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Yeterli yarım çay bardağı kadar. Şimdi iyice ezeceğim bunu. Böyle güzelce ezdim. Şimdi boşaltıyorum. Arkadaşlar şöyle közlenmiş, kabukları iyice soyulmuş, temizlenmiş kapya biberlerim var. Onları da koyuyorum. 4 tane kapya közlenmiş kapya biberlerim var. Kapya biberlerimi de ezdim arkadaşlar. Bunları da şöyle katıyorum. Şunları iyice karıştırıyorum. Biraz da tuz katıyorum. Fazla tuzlu olmasın. Hazır arkadaşlar. Günde bir kaşık aç karnına yiyorum, tüketiyorum. Tadı güzel. Şöyle bir kaşık aç karnına günde bir kaşık tüketiyorum. Şimdi bunu da dolabıma koyacağım. Bu bana 9 gün yeterli. Daha fazla da olmaz zaten. En fazla 10 gün taze taze yapıp yemek tüketmek daha iyi oluyor. Günde bir kaşık 9 gün yeterli. Ağzını kapattım. Dolabımda saklayacağım arkadaşlar. Tadı da güzel. Deneyin arkadaşlar. Memnun kalacaksınız. Lezzeti, tadı güzel. Çok da faydalı. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim.